Kim o? Kim var orada? Ortaya çık yoksa hiç iyi olmayacak. Kimse yokmuş.
Etrafında olmama alışmalısın. Ben bu evde olduğum sürece rahat edemeyeceksin. Sürekli seni izleyeceğim.
Senin hiç utanman yok galiba. Nasıl birinin odasına böyle girersin? Beni korkuttun. Şifreyi istiyorsun değil mi? Burada değil. Aradım zaten. Başka nasıl anlamanı sağlayabilirim ki söyle bakalım. Burada değil diyorum, anlamıyorsun ama buraya gelip duruyorsun. İşte sana bir fikir. Bunu yapabilirsin. Sadece Akşat'a sormanı istiyorum. Tamam mı? Sana çok güveniyor ya hani. Sana şifreyi söyleyecektir. Neden söylemesin ki değil mi? Oo. Hayır hayır. Ona soramazsın öyle değil mi? Eğer sorarsan onun hakkındaki düşüncelerinin sahte olduğunu anlayacaktır ki sen bunu istemezsin. Olamaz. Ama bir yol var. Sana söyleyeyim. <laughs> Bu duvarlar tabii. Bu duvarlardan herhangi birine sorabilirsin. Mesela şuradakine sor. Hani bir atasözü var ya, bilirsin belki. Duvarlar bazı şeyleri duyarmış. Belki şifreyi de biliyorlardır. Ne dersin? Sor hadi. Hadi. Peki, bugün sana yardım edeceğim. Böylece odama bir daha girmeyeceksin diye düşünüyorum. Al bakalım. Görüyor musun? Bu bir büyüteç. Akşat baharatları bu şekilde kontrol ediyor. Yani bu şekilde. Şifreyi bundan isteyebilirsin değil mi? Ya da belki şu lamba sana söyleyebilir. Evde birçok lamba vardı. Belki şifre üzerlerinde bile yazıyordur, bilemem. Evet. Belki de hiçbiri sana yardımcı olamaz biliyor musun? Ama kardeşin Antara sana söyleyebilir. Antaracığım, lütfen kardeşine yardım eder misin? Gerçekten endişe ediyor da lütfen. Eşini hapse göndermek istiyor biliyor musun? O sana yardım edebilir bence, ona sor. Hadi sorsana.
Onu bana ver.
Vay canına Guddan. İmkansızı başardın. Az önce yaptığın gerçekten takdire şayan. Zaman almış olsa da şifreyi bulmayı başardın. Bir sürü hata yapmış olsan da görevini tamamladın doğrusu. Sana kalbimin derinliklerinden teşekkür ederim. Senin yardımınla ablamın bana Akşat hakkında ne söylemek istediğini öğrenebileceğim. Yardımın sayesinde Antara'nın katili idam cezasına çarptırılacak. Manşetlerde olacaksın Guddan. Örnek olacaksın. Bir polise yardım ederek kendi eşini hapse gönderen bir kadın. Seninle gurur duyuyorum. Eşinin hayatı uğruna bir lordla savaşan Savitri vardı. Bir de eşini işlediği suçlardan dolayı hapse attıracak olan sen varsın. Yasalara uyan bir vatandaşsın.
Havuzun yanındaydı. Nereye gitti? Havuzun yanında uyumak istiyorsa öyle olsun. Neden umursayayım ki? Ne hali varsa görsün.
Bekle bir saniye. Bay Ravat, şifreyi bulduğun için gerçekten çok mutluyum. Gerçekten. Ama bir şey yapmanı istiyorum. Kasayı aç ve merakını gider hemen. Hadi bakalım. Git ve Antara'nın kaydının bulunduğu bir C D var mı onu öğren lütfen.
Bunun için kasayı bulmam gerekiyor. O nerede?
Ben nereden bileyim? Aksat buraya geliyor.
Akşat hakkındaki gerçeği öğrenmek istiyorsan onu bir süre meşgul etmelisin.
Ama...
Hadi git.
Dur.
Hey, hey!
Pek bir şey bilmiyorum ama bu gözler asla bir katile ait olamaz. Akşat'ı meşgul etmem gerekecek. Ah!
Hey!
Ah!
Ne oldu sana? Otur, otur şuraya, otur. Burkuldu mu yoksa? Neden nereye gittiğine dikkat etmiyorsun? Bekle. Bir bakayım. Burası acıyor mu?
Evet. Ravat'ın kafasını kontrol ettirmesi gerekiyor. Akşat'ın bir katil olduğunu düşünüyor. Ama bu adam uydurduğum bir burkulma yüzünden endişe ediyor. O kayıtta ne bulursa bulsun Akşat'ın Antara'yı öldürdüğüne inanmayacağım. Çünkü bu imkansız bir şey.
Bu ses de.
Rüzgar bir şey devirmiş olmalı.
Guddan yine ne saklıyorsun?
Hiçbir şey saklamıyorum. Hiçbir şey.
Sana bakarak bunu anlayabiliyorum. Bu seni rahatsız ediyor ama bana bundan bahsetmiyorsun. Bu yüzden garip davranıyorsun. Dün gece aniden odada uyumak istedin.
Hayır.
Sorun ne? Guddan sorun ne?
Söyleyecek bir şey yok. Niye böyle düşündün anlamadım. Yardımın için teşekkür ederim. Bacağım artık iyi. Merak etme.
Guddan bir dakika. Seni rahatsız eden bir şey olduğunu biliyorum. Söyle, ne oldu?
Hiçbir şey olmadı.
Par bir şey mi söyledi?
Kimse bir şey demedi. Sen kafandan uyduruyorsun. Ben neden zaten...
Guddan, seni çok iyi tanımıyorum, kabul ama bu seni hiç tanımadığım anlamına gelmez. Seni rahatsız eden bir şey olduğunu bilecek kadar tanıyorum seni. Lütfen söyle bana.
Ben de senden bir şeyler saklamaktan hoşlanmıyorum. Bunu senden saklamak da istemiyorum. Sana her şeyi hemen anlatırdım Akşat. Ama korkarım Ravat hakkında kötü bir şey duymayı reddedebilirsin.
Gerçek hakikattir Akşat Cindal. Ne kadar saklamaya çalışsan da asla gizli kalamaz. Ablamın son sözlerini yıllardır bu kasada kilitli tutuyordun. Gerçeğin ortaya çıkmasının tam zamanı. Kendime söz veriyorum. Bu son sözler ölüm sebebin olacak. Ölüm cezasına çarptırılacaksın.